Kalenin kapısı, kaçış noktası buralarda bir yerde. İşte bu ayaklarını gördüğünüz ordu komutanı yanındaki askerleriyle beraber bu kapıyı tutmuş. Buradan kaçanları burada imha edecekler. Burada savaşırken okla vurulup şehit olmuşlar. Zehirli Bizans okuyla şehit olmuşlar ve şehit oldukları yere gömülmüşler. Bu araya, bu araziye. Burası hafif meyilli, böyle dar bir arazi. Yukarıdan sel geldiği zaman bu mübareklerin üzerindeki toprağı hangi tarihte bilmiyoruz ama 1200'lü yıllar olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü mimarisi Selçuklu. Selçuklular zamanında olan bir hadise. 1150'li yıllar, 1100'lü, 1150'li yıllar. Şurada 1111 falan filan diyor ama kesinlik yok. Kesinlikle kesin bir şey söylemek mümkün değil. Yukarıdan gelen sel bu 5 tane cesedin üstündeki toprağı alıyor götürüyor. Cesetler açığa çıkıyor. Aradan ne kadar zaman geçti bilinmez, 50-60 sene, 70 sene ama o kadar uzun zaman geçmesine rağmen cesetler sapasağlam. Sanki şimdi toprağa koymuşsunuz gibi. Sen işte o dönemde 1200 yıllarda türbeleri inşa ettirilmiş türbesi ve bu türbeye 5 tane sanduka yerleştirilmiş. Ve bu mübarekler sandukanın içinde değerli hocalarım, altında değil. Ve yüzyıllar boyu gelen ziyaretçiler sandukaların kapağını açıp bakıyor bu şehitlere. Efendim baş kısmından bakıyor, ayak kısmından bakıyor. Efendim açık olan bölgelerine, yüzüne, yani daha doğrusu öyle diyelim, yüzüne, ayağına bakıyor. 80'li yıllara kadar, bakın 900 sene neredeyse bu 5 tane ceset aynı benim gibi, sizin gibi. Sapasağlam. Yani şimdi toprağa koymuşsunuz gibi. Hatta 80 yılında şu durduğumuz yere o tarihten önce 1950'li yıllarda mı 60'lı yıllarda bilmiyoruz. Vatandaş gelmiş buraya ev yapmış. Ev o kadar türbeye yakın ki şu merdivenler de yok. Merdivenler sonra. Buraya evi yapmış. Evin bacalarından zaten dumanlar da oraya iz işlemiş. O üç tane hacı abi evin arkasından türbeye girmişler. Sandukanın kapağını açmışlar. Bu yaşanmış bir olay arkadaşlar. 80 yılında yaşanan bir olay. Sandukanın kapağını açmışlar. O ayağını gördüğünüz ordu komutanını ayağa kaldırmışlar. Üçü de kucaklaştık diyor. Üçü de kucaklaşmışlar. Sarılmışlar. Ondan sonra yine sandukaya yatırmışlar. Yani 80 yılına kadar sapasağlam ceset. Ondan sonra burada bir dernek başkanı var. Öğretmen emeklisi. İnsanlar daha fazla rahatsızlık vermesin diye sandukanın o ayak kısmını camakan haline getirmiş. Diğer kısımları tamamen kapatmış. Tabii o tarihten sonra arkadaşlar zaten 80'li yıllardan sonra işte her türlü insan geliyor buraya. Siz anladınız onu.
Açıklamaya gerek yok. Ve o yıpranmalar, o ayaklardaki ve bedenlerdeki yıpranmalar başlamış. Ama ayaklarda yanık kesinlikle yok. Yanık olan bir şey ne olur? Kül olur. Dökülür kısa bir süre sonra. Ama burada bir yangın hadisesi oluyor, anlatılıyor. Halk arasında dilden dile anlatılan bir yangın olayı var. Buraya gelen birisi şu üst kısma yerleşiyor. Dedi ki orası tekke olarak kullanılmış. Burası Aşıklı dergahı, aynı zamanda Aşıklı tekkesi. Efendim burada günlerce kalmış. Biraz da meczup birisiymiş. Dua ediyor, bir şeyler istiyor. İsteği yerine gelmiyor. Ona göre tabii. Sen benim diyor duamı kabul etmiyorsun. Ben diyor seni yakayım da kendini kurtar da gör bakalım. Koyuyor ateşi. Ama daha o ateş şu kapısından, bu kapı falan yok zaten normalde orijinalinde. Merdiven de yok, kapı da yok. Efendim buradan duman verince buradaki etraftaki komşular hemen o küçük ateşi söndürüyorlar. Ama bakın yangın izleri var. Bu yangın izleri zaten küçük bir ateşle, küçük bir alevle olacak izler değil. Buraya yapılan evin bacalarından olan izler değerli hocalarım.
Bacasından.
Zamanla oraya işlemiş. Evet. İşte 5 tane ceset sapasağlam. 900 yıl. Allah Celle Celaluhu şehitler için ölü demeyin diyor değil mi? Onlar diridirler, siz bilemezsiniz. Peygamberlere, şehitlere, Allah dostlarına toprak ne yapılmış? Haram kılınmış. Cesedini kendileri dua etmedikten sonra toprak yok edemiyor. Allah onlardan ebeden razı olsun.
Amin.
Bu cennet vatana gelmişler. Buralar için canlarını vermişler. Bizim için efendim ecdat canını vermiş. En kıymetli şeyini vermiş. Mevlam ruhlarını şad eylesin. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Hı? Yok be, boş ver.
Şimdi İsmail Bey Külliyesi'ne gidiyoruz değerli hocalarım. Orayı anlatacağız, namazı orada kılacağız. Ondan sonra da